Hepinize merhaba arkadaşlar, benim adım Arda. Bugün e, Survival'ın ikinci bölümüne kal ikinci bölümündeyiz ve yanımda bugün Mert var.
Hoş bulduk.
Hoş geldin Mert diyecektim. Mert Ali hoş hoş bulduk.
Hoş bulduk Arda.
Neyse. Şu.
Su sonra lav. Ee, şimdi bu bölümde şeyi bitirmeyi planlıyorum. Portalı.
Nedra, aynen Nedra. Kanka bak şunu yapacağız, şunu yapacağız.
Ee, dur. Ben burada ileride bir tane sınırsız lav kaynağı bulmuştum şurada.
Tamam Mert Ali kanka, şimdi sekiz tane diamond'ımız var. İkinci ikinci bölümü izleyenler bilir.
Çok iyi.
Yani izleyeceğiniz ilkin.
İkinci bölüm. Birinci bölüm değil mi?
Kanka ha birinci bölüm. Kafayı yedirttiler.
Üç. Kafayı yedim Cevher.
Kafayı yedim. Şu an bir altmış dörtlük bir on altılık demirimiz var. sekiz tane de diamond'ımız var.
Şimdi aga biz bu bölümden şeye gideceğimiz için siz e, diamond kılıç bir de diamond elmas şey yapın.
Kanka elmas bence demir set yapalım da elmas harcamayalım şu an.
Demir set yapın. Aynen o zaman demir kılıç.
Ben sana ve bana demir set çekiyorum. Yeterse Doğan'a da çekeriz kanka.
Çek aga. Aga bitti bitecek. Hadi. Şunu şöyle.
Kanka şuraya mı böyle?
Hı?
Bu küçük olmaz mı?
Yok aga bir blok daha üste çıkacağız işte.
Ha bir blok daha üste çıkarsan olur kanka.
Sonra bitti.
İkinci bölümden nedir keyfi Mert Ali, yalnız çok iyi bir fikirdi bu ha.
İşte. Düşündünüz Mert Ali Karagöz.
İşler gedik, işler değişik.
<laughs> Tut, tam yetiyor lav. İnşallah boşu yanlış yapmayız. Tam yeter lavımız.
Mal.
Hemen şöyle T P Issaks diyelim. Tamam. Şurada bizim portalımız.
Şurada bizim portalımız, portal. Kanka bizim flint var mı?
Yok aga ama yaparız.
Flint yapılmıyor oğlum, şey çakmak taşı. Çak şey taş yani.
Aga yaparız işte yani. Çakıl taşı buluruz.
Yok şu kilde. Ha çakıl şurada kanka, bir dakika.
Aga.
Çakmak yapar. Ben bir dakika flint bulayım da böyle bir iki tane.
Ah su bastı. Su bastı evimi. Hadi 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 hadi.
Merteli kanka bunu şeyle kürekle kazacağız.
Ve yanlış yere koyduk.
Ne yaptın ya?
Diamond kazma. Ama bunu demir kazmayla da kazabilirim ben.
Demir kazmayla kazarsan gider. Gider.
Gitsin aga. Yarım saate.
Yarım saat sonra. Piş. Ah kırılmadım lan hala. Bakayım. Kırılacak.
Kürek kürek. Tamam.
Aga chest'te var taş kürek.
Aynen işte onu aldım. Tamam, flint çıkardım.
Aga bana şu anda kimse vurmasın. Vurursanız ah kırıldı tamam.
Bir dakika. Ne yapalım biz? Terledim lan.
Aynen.
Saat kaç? Bakayım ondan. Saat daha bir. Bir buçuk.
bir otuz altı.
<laughs> Tamam, çakmak da elde ettik.
Aga bir dakika. Bir şey mikrofonu bir susturayım, bir şeye bakayım.
Ee, arkadaşlar burada like etmeyi unutmayın. Doğan şu an A F K. Doğan, Doğan, Doğan. Arkadaşlar Iron set çekeyim ben bir. Herkese.
Evet döndüm beyler. Şimdi
Kanka Iron set çekeyim mi bize?
çek aga. Zaten şimdi gideceğiz. Bitti bitecek. Yaptın mı sen Flint?
Çakmak taşı.
Aynen.
Yaptım.
Ve Arda bitiyor. Son bir blok. Ve bitti Arda.
Kanka dur. Bir dakika beni bekle. Ben açılış yapacağım. Nedir show? Geldim.
İşte ben düşünürsem böyle düşünürüm.
Mert.
Buyur.
Açtım, tamam, bir dakika dur. Al şunları.
Ee, şunları koyalım.
Mert'e kanka set attım bak.
Ver aga. Iron kılıcım burada.
Ben Iron kılıç yapıyorum, bir dakika.
Şöyle.
Doğan gelirse ona da yapalım.
Aga yanına kazma al.
Kazma aldım.
Ee,
Şunu bıraktım. Iron kılıç yapacağım, bir dakika.
yemek yemek alayım mı? Aga istersen oyunu kolaya al.
Kolaya mı alayım? Tamam, yemek.
Yemek alalım yanımıza.
Tamam kanka. Al şöyle sana ye- yemek attım sana şöyle.
Burada da olmaz. Aga dur gel, şu fırında şey vardı, ben bir şunları ısıtayım.
Tamam al şöyle.
Bir tane aldım nedense ya, beş taneyle. Abi bir taneymiş ya. Minecraft oynamayalı çok oldu. Tamam. Tamam kanka, hadi gidelim.
Tamam aga.
Hadi gidelim Osman.
Aynen. Hadi aga çıkalım.
Evet. Nether'a giriş başlasın.
Aga dur sen burada dur, ben kürek de alıp geleyim.
Girdim. Girdim.
Bekle ben de ikimize kürek yapayım.
Kanka kas. Şey kazıyorum kanka ben.
Ne?
O şeylerin adı ne? Hani var ya.
Işık taşı. Aga sana kürek de yaptım, getiriyorum. Neredesin? Arda al şunlardan. Al şundan.
Easy'ye alayım mı? Easy'ye.
Al aga. Zaten burada saldırmıyorlar. Zombi.
Pigmen var ya.
Aga pigmene sen vurmadığın sürece pigmen saldırmıyor.
Pigmen'e de ben vururum oğlum.
<laughs> Niye oğlum, gıcık mısın?
Aynen, Pigmen'e sinir oluyorum. Benim yine bir survival serimde kanka. Pigmen yüzünden.
Seri bitti.
Kanka ben şey alıyorum.
Ne?
Nether quartz.
Al aga onları, kuarz blok yaparız. Şimdi.
Evi kuartstan yapalım lan.
Aynen. Ben ya böyle bayağı bir vil şey olduğu zaman ben villa yapacağım.
Tekrardan gidelim.
Kuarz blok olduğu zaman.
Kanka buradan var ya en az bir dört beş quartz blok çıkar.
Biliyorsunuz benim yapım çok iyidir. Tabii de şaka yapıyorum. Normal de derecelerde gibi bir şey işte. Allah şunlar.
Mert diyor tabii ki de benim yapım çok iyidir.
<laughs> Aga düşünsene bir de Herobrine çıkıyor.
Mert kanka ben şuraya bir spawn point çektim.
Buraya mı?
Yok ya, şu şeyin önüne. Gerçi portalı vururuz herhalde.
Aynen. Aga düşünsene bir de Herobrine çıkıyormuş karşımıza.
Kanka pigmenler karşıda.
Aga sen vurma yeter.
Aga alacağımız aldık mı?
Aga ışık taşını da alalım. Şunları şöyle söndüreyim.
Alayım mı ışık taşı?
Al aga. Yalnız onu kazmayla kır aga. Yoksa böyle uçar uçar düşüyor hepsi. Tamam. Onlar ne? Allah!
Kanka bu blok yeter mi?
Selamünaleyküm agalar. Aga şey toplayayım mı? Ee, mantar.
Topla.
Mantar. Nerede lan mantar? Demin ah buradaymış. Böyle.
Kanka aşağı düşüyor.
Kim?
Neyse aşağı düşsün, ben onları alırım. Portalın yerini biliyor musun?
Hı hı. Ne bilmesek bile zaten kill çekeriz, direkt eve gideriz.
Üf tamam.
Zaten Doğan evde.
Acıktım lan.
Gerçek hayatta mı?
Yok lan.
Evet, sen oruçlu musun?
Abi oruç tutacaktım da babam tutamazsın dedim.
Aynen. Ben yarın tutacağım ya.
Ananın şey saldırıyor.
<laughs> Aga yarın inşallah denize gidersek ben orucu unuturum ha. Denizde.
Kanka ben sen, sen bize geleceksin mi aga, ne zaman gelirsin?
Aga bu cumartesi gelebilirsem gelirim çünkü bir de benim kardeşim var Emir ha. <laughs> Sen anladın.
Neymiş?
<laughs>
Kanka ben gidiyorum ya, sen de gel gidelim.
Tamam aga.
Artık alacağımızı aldık. Işık ışık tozu kırk üç tane. Kuvarts otuz üç tane falan, bayağı iyi.
Oo iyi. Aga bende bir altmış dört bir de sekizlik var.
Tamam kanka gel sen.
Aga Doğan'a e, direkt, gerçi aynı boyutta değiliz değil mi? T P the sucks. Hı, direkt kill çekip gidelim.
<laughs>
Heh, buradayım. Kapat aga. Şöyle tamam. Şimdi sen atsana bana kuvarzları.
Kanka chest'te.
Işık taşı.
Onlar da chest'te.
Tamam. Aga şimdi yirmi altı tane kuvarz bloğumuz var. Bir dakika şunu da yaparsam.
O Enderman. Ender, Ender'i keseceğim.
Ay.
Kanka bunlar manyak ok atıyor yalnız ha.
Arda evdeki şeyleri kırayım mı? Meşaleleri kırıp ışık taşı koruyayım, koyayım mı?
Abi bunlar çok kötü ok atıyor ya.
Kim kime ok atıyor lan, hayırdır o.
Şu var ya şunlar.
Çek ben indireyim onu.
Tamam.
Evet, tamam.
Üç okumuz oldu lan. Yemek sıkıntısı.
Aga ben Arda ben şimdi otomatik tavuk farmı yapayım mı?
Yap yap aynen.
Yum- yumurta farmı yapayım mı?
Yap.
Sınırsız yumurtamız olur. Şimdi bana ilk önce yumurta lazım. Demir lazım beş tane. Aga bana cam lazım. Arda birazcık kum kazar mısın?
Tamam şuradan ben küreği alıyorum.
Ee, chest lazım. iki tane. Yok üç tane chest lazım.
Ha Doğan geldi.
Doğan. Aga biri bana vurup duruyor.
Doğan Doğan.
Doğan vurma Doğan.
Bana da set atın.
Bir dakika oğlum, biz Nether'a gittik lan.
Video, videoda mı?
Oğlum Doğan vurup durunca setlerin canı gidiyor ya. Oğlum biz sanki zengin miyiz de o kadar şey vurup duruyor.
Videoda mıyız?
Aynen.
Aynen.
İkinci bölüm.
Ben Nether portalını yaptım aga.
Aga bana demir set.
Aga hemen hunimi yapayım.
Ben kendime demir set yapacağım.
O buradaki tavuk.
Altınları ne yaptınız lan?
Chest'te.
Nether'a gidiyoruz. Nether. Oğlum biz geçen bölümden Nether yaptık. Mertel'in taktikle. <laughs>
Aynen. <laughs>
Muhteşem taktiği.
Profesör Doktor Merteli Karagöz.
Mert kanka yirmi yedi kuarts yeter mi?
Kuarz mı ne? Kuarz derken?
Kuarts bloğu.
Aga kuarz blok niye yap? Kuarz mı? Ha, kum lazım oğlum bize. Cam yapacağız bu kumları.
Al. Attım valla, bayağı bir kum kazdım ben.
Aga şimdi ben de çorba yapayım mı?
Ya.
Tamam o zaman.
Şu arkadaşlar burada yine de like atın hani. Like'larınızı bizden esirgemeyin. Hani uğraşıyoruz böyle video çekmek için bayağı.
Aga şu chest'e bak istersen, bir sürü yemeğimiz oldu.
Ben başka bir şey...
Ne yapacağız dernekte?
Boynum ağrıyor ya. Aga şu tahtadan şeyleri atalım istersen. Çeşit malzemeleri. Arda bana sen mi vurdun?
Yok, Doğan vurdu herhalde.
Aga Doğan vurup vurup duruyor ya, can, setlerin canı gidiyor ya.
Bana da verirsin değil mi elli lirayı? elli lira, nene elli lira mı verirsin?
Şimdi para yok oğlum.
Beyler kusura bakmayın ses geldiği için. Beyler ben çıkıyorum.
Biz sekize bineceğiz, elli üçe bineceğiz.
Beyler ee, ben size yardım ettim şey demir için.
Tamam Doğan. Tamam aga. Hadi görüşürüz. Biz Mert ile çekeriz, sıkıntı yok.
Aga tavuk farmını nereye kurayım?
Sen yine gel.
Tavuk farmını.
Kanka şuraya kuralım mı?
Nether'ın arkasında kurayım.
Hadi bay gençler.
Hadi görüşürüz.
Bye.
Alo.
Alo.
Ha kanka tamam. Grubu ben kurdum ya. Ee, yapalım aga. Ben başka bir oyundaydım. Şu an bir dakika gençler. Ding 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 ding.
Tamam geldim. Ee, kanka farm yapıyorsun değil mi?
Aynen.
Arkadaşlar burada yine de like atın. Hani Merteli falan Doğan çok uğraşıyorlar. Baya. Bu videoyu da bu arada yeni yani şey iki yüz olanı atacağım. iki yüz abonelik.
Şuraya hemen bir tane tuzak kapısı.
Kanka dur ben şu. Abi yeni kanal mı açsak kanka?
Aga bize bilmiyorum aga. Taş lazım bana.
Arkadaşlar herhalde yeni kanal açarım. Bu, bu videoyu yeni kanala atarım. Yeni kanal gençler.
Şöyle dört tane yaptık yeter. Bir tane de buraya koysak. Şöyle. Aga dur, yanlış yaptım.
Kanka birazdan da videoyu bitirelim. Sen şu tavuk farmını yap da.
Tamam.
Videoyu bitirelim. Sonra bir şeyler daha çekeriz herhalde. Zaten arkadaşlar bu videonun editi falan var. Hani direkt atmam ben. Biraz render falan yaparım buna.
Aga çekilsene bir. Aga dur, buraya cam koyulmayacak. Bitti işte bu kadar. Şuraya böyle yapacağız. Şuraya da bir sürü. Hah, geldi tavuk. Tamam. Bu tavuk büyüyünce yumurta vermeye başlarsa burada bir sürü tavuk olacak. Dışarı çıkmadan. Sonra işte bunlar yumurta verecek aga.
Tamam. Evet arkadaşlar bu farmı da yaptık. Daha ikinci bölümden Iron Set ve Nether sekiz Diamond. Ee, bu videoyu da burada noktalayalım. Arkadaşlar serinin devamını gelmek istiyorsanız şu aşağıda şu aşağıda çıkan böyle like butonuna basarsanız çok mutlu oluruz ya.
Ee, beyler bir de size şunu diyelim. Kanala en aktif olan kişiyi videoya alacağız. Bir videoya alacağız.
Aynen Big C B'yi alacağız. Ee, onu da ben hallederim zaten. Birçok uygulama var onunla ilgili. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Daha çok böyle videolar ben ve başlamayı unutmayın.
Aynen.
Hoşça kalın. Görüşürüz. Görüşürüz Mert Ali.
Görüşürüz.